Gerçekten güzel bir özür diyelim ve devam edelim mantarla. Zira mantar zehirlenmelerine dikkat edilmesi gerekiyor. Mantar alınırken nelere dikkat etmek lazım? Zehirlenme belirtileri nasıl anlaşılır? Ayrıntılar haberde.
Yağışlarla birlikte ortaya çıkan mantarlar pazar tezgahlarında yerini aldı. Kavurması ve kızartmasının yanı sıra yemeklere de katılan mantarın seveni çok. Ancak mantar tüketirken dikkatli olmak gerekiyor.
Toplaması zahmetli ama yemesi de bir o kadar lezzetli. Pazar tezgahlarında şu sıralar yerini alan mantar daha sabah saatlerinden itibaren müdavimleri tarafından alınıyor. Ancak mantar alırken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Özellikle bilinmeyen yerden alınan, doğal ortamda toplanan mantarların kesinlikle güvenilmemesi gerekiyor. Doğal ortamda yetişen ve yapısına zehir olan mantarların çiğ veya pişirilmiş, konserve veya başka şekilde tüketilmesi halinde bol miktarda zehirlenme vakalarıyla karşılaşmaktayız.
Mantarların zehirli olup olmadığı dışından anlaşılmıyor.
Özellikle kurtlu olmamasına dikkat ediyoruz. Bazen kurtlu çıkabiliyor. Satıcımıza güveniyoruz.
Pembeyle yeşiline dikkat etmiyorum. Ben yeter ki güzel taze olsun.
Mantardan zehirlenme vakaları geçen yıla göre 2 kat arttı. Uzmanlar uyarıda bulunuyorlar.
Mantar tüketilmesinin ardından ilk 2 saat içinde bulantı, kusma, baş dönmesi, tansiyon düşüklüğü, uyku hali, baş ve boyunda kızarıklık meydana gelebilmektedir. Bazı türlerde ise mantarın tüketilmesinin ardından 6 saat sonra özellikle bu bulgulara ek olarak karaciğer ve böbrek fonksiyon bozuklukları ve ölüm ile sonuçlanabilen zehirlenmeler meydana gelebilmektedir.
Bu belirtilerin görülmesi halinde en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak gerekiyor.